Dünya yok olmanın eşiğinde. Bir zombi virüsü çıka geldi. Ve dünyanın dört bir yanını sardı. Her yer zombilerle dolu. Herkes ısırılmış olabilir. Herkes enfekte olmuş olabilir. Ve dünyada kalan son bir yer var. Karantina bölgesi. Ve yetkililer geri zekalıca bir karar verip karantinaya alınıp veya alınmayacak kişileri seçme hakkını bana verdi. Bu işin nasıl sonlanacağını biliyorsun. We are cooked. Evet, oyunun ismi Quarantine Zone. Daha çıkmamış bir oyun. Bu demos, o yüzden kısa bir oyun olacak. Ve... Pardon, biraz heyecanlandım. Arada böyle şeyler olabiliyor. Bakalım oyunun hikayesi bize ne anlatmak istiyor. Oyun Türkçe olduğu için kolay bir şekilde anlayabileceğimizi düşünüyorum. İyi ki Türkçe'ye çevirmişler yani. Hikaye güzel. Sen ciddi misin? Gerçekten Present'e hediyeler diye mi çevirdin? Yani sunar yazamaz mıydın oraya?
On some sunny beach.
Bir de ben komutan mıyım?
Not the best fantasy these days, huh?
Bu insanlığın gerçekten sonu gelecek, ben sana söyleyeyim.
Are all aware of the situation. The city is overrun by a zombie virus.
Evet.
And while not everyone is turned into a zombie, we need to try to save them.
Tamam. Gayet basit bir şey.
But at the same time, make sure the zone.
Anladım kaptan. Teşekkürler kaptan.
That's your job.
Kapa çeneni kaptan.
Let's start examining the survivors.
Tamamdır kaptan. Geliyorum. Kaptan ben yuvarlak mı çiziyorum? Hello comrade.
Just shout next, and the soldiers will let the survivor in.
Sıradaki. Sıradaki.
The first survivor. Approach him and
Hmm.
Please.
take a close look.
I- I'm just tired. Not sick.
Are there any symptoms that immediately catch your eye?
Tamam kaptan. Kaptan çeneni kapatır mısın? Odaklanmaya çalışıyorum.
Of course they're on the symptom map.
Bu kaptan beni gerçekten çok gerdi ya. Hala konuşmaya devam ediyor. Heh, tamam. Şimdi denetim sırasında bulduğunuz belirtileri hayatta kalanlar haritasına kaydedebilirsiniz. Şimdi bu adamda gördüğüm kadarıyla boynunda küçük küçük siyahlıklar var. Bu ne olabilir? Hmm, semptomlar. Adamda ne var? Adamın boynunda bir şey var. Boyun var mı burada? Boyun yok. Bu adamda bir şey yok gibi gözüküyor şimdilik ama bilemedim. Tamam, bu adamı ya içeriye alacağım ya da karantinaya alacağım.
It only shows one symptom, but it's unclear.
Büyük ihtimal karantinaya alacağım bu adamı. Aynen.
Send him. Look for symptoms.
What do you mean, just precautions?
Shut the hell up. Tamam, ya içeri alacağım ya da karantinaya sokacağım. Başka seçeneğim yok mu benim? Aferin asker, iyi iş yapıyorsun. Sıradaki. Hmm. Bu adamın her yeri açıkta zaten.
The kids made it home yesterday. I just need to join them.
Dostum, haline çok üzüldüm ama benim de işimi yapmam gerekiyor değil mi? Dışarıda karantina var abi. İnsanların ısırılmaması için bir yerlerini <laughs> kapatması gerekiyor. Herif Kur'an kursu Smackdown kombiniyle gelmiş. Atlet ve şort. Ama bir şey göremiyorum ben bu adamda ya. Başka da bir şeyine bakamıyorum ki. Sadece gözümle böyle bakıyorum. Tamam geç içeri. Tasfiyeye gönderiyorum seni. Yok, hayatta kalan bloğunu yolluyorum. Ha bu son kişi. Bitti mi oyun? Bu kadar mı oyun? Oyun bu kadarsa var ya.
Not. Not a zombie.
Hmm.
Hmm. Ee, yok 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 yok, karantinaya yürü. Yürü.
No, no, you don't understand.
Shut the fuck, shut the fuck up, shut the fuck. Bak, command room diyor. Ben komutanım. Ama benim de üstüm var galiba bir tane. Kaptan var bir de. Eksi iki yüz mü? Kimden eksi yedim ben? Ulan sadece bir tane başarılı blok. <laughs> Ha, bakım ücretleri bunlar. Her türlü benim benden para gidiyor.
First, check out everyone in quarantine.
Tamamdır kaptan. Bak gene yuvarlak çizecektim ya. Karantinadaki insanların değişip değişmene de mi bakmam gerekiyor? Evet dostum. Hı? Evet. Hı hı. Evet evet. Oh. O demek öyle. Oh. Oh. Oh, seni duyamadığımın farkındasın. Bu, bunun kafasına sıkın.
Bitten by a dog.
He doesn't show that previous symptom anymore, so he can be moved to the
Not... Not a zombie.
Ya kaptan bir sus ama.
block.
Yeter artık ya. Kadını bile dinleyemiyorum. Niye susmuyor bu adam? Demek köpek tarafından ısırıldın ha? Yani. Pek inandırıcı gelmedi. Seni nasıl seni nasıl kafana sıktırabilirim? Karantinaya yürü. Bu ne?
Grab the scanner.
El feneri ne alakalı lan? Aa, U V ışığı. Bu ne? Giysilerin altındaki dış belirtileri tespit etmek için tarayıcıyı kullan. Hmm. Bir de U V ışığıyla birleştirebiliyormuşum.
Now, call in the next one and use the new tool on him.
Tamam. Kaptan! Kaptan! Güneş gözlüğü falan ne ayak, sen nereden geldin buraya? Tamam, şimdi sizi öncelikle biraz incelemem gerekiyor. İnşallah dalgasını görmem. Görmedim. Tamam, teşekkürler oyun. Bu adamın görünürde hiçbir şeyi yok. Bir dakika, bunlar ne? U V ışını. Bu adamın sırtındaki çizikler ne ayak? Cilt kesikleri. Ha bak, bu şüpheliymiş. Olası enfeksiyon belirtisi diyor. Tamam, bu herif karantinaya yürü. Evet.
I was bitten by by a dog, not not a zombie.
Bu bahane artık bana hiç inandırıcı gelmiyor. Bu adamın gözleri sarı. Buna bakmama gerek bile yok. Oğlum karantinada yer kalmadı.
No, no, you don't understand.
Ne yapacağız? Mecbur içeri alacağım bunları ben. Kim inceledi seni tam olarak? Gözlüğünü çıkarabiliyor muymuş? Ha, gözlerine bakmak için. Oğlum bu kadının ağzında vampir mi bu kadın? Niye ağzında kan var bunun? Oo, oo, demek temiz çıktın ha? Bunu kafasına sıkamıyor muyum direkt? Oğlum yer kalmadı karantinada, ne yapacağız? Tasfiyeye alalım bari. Tasfiye ne demek? Ha, burası şey herhalde. Karantinanın da... Orası karantina değil eminim artık.
By by a dog, not not a zombie.
Ya hepiniz de köpek ısırıyor. Nasıl bir yer burası ya? Şimdi gözlerinde bir sorun yok. Üstünde sağında... Oo, bunlar ne? Bunlar ne oluyor? Çürükler, herpes. Sıkıntı yok gibi bu adamda. Ben bu adamı içeri alacağım. İnşallah içerideki insanları öldürmez. Sadece morluklar var. Bu da dayak. Dayak yemiş olabileceği anlamına geliyor. Oğlum beni köpek ısırdı diyor. Bu adam hiçbir yere ısırılmamış ki bunun. Vallahi ilginç. Ben bu adamı içeri alacağım mecbur. Oo! İflasa doğru gidiyorum ben. Depolandı üç, depolandı üç, depolandı sıfır.
Let's focus on the base today.
Medkit yok. Tamam, medkit alalım.
As you can see, there's no food or fuel for today.
Ya kaptan Allah aşkına sus ya. Lütfen sus ya.
They block.
Tamam, medkit koydum. Yakıt koydum. Erzak koydum bir de. Tek tek mi taşıyacağım ya? Tamam. Ta <sighs> Oh! Oh! <laughs> Hepsi döküldü zaten. Ne oluyor?
Massive zombie attack.
Ne? Ne yapacağım?
Warning, massive zombie attack.
Drone bağlanma mı? Tam zombi saldırısına uğruyoruz şu an. Bir de zombi mi vuracağım? Ulan ne güzel oyunmuş bu. Hell yeah! Woo! Reload, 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 reload. Hell yeah! Galiba baskına uğramak üzereyim. Allah kahretsin. Allah kahretsin baylar. Baylar ben niye tek başımayım ya? Ha, taşıyabiliyormuşum drone'u. Tam duvarlar dayanır herhalde ya. Hallettim herhalde. Beni komutan seçmekte haklıymışsınız. Şimdi ne yapıyoruz? Nefes alıp vermesini dinlemek ve analiz etmek için kullanılan bir alet. Nasıl kullanıyoruz? Akciğerini tutuyorum. Akciğerde lekeler varsa solunum enfekte demekmiş. Şimdi ağzında kan var. Senin zaten...
I bit my lip. Th- that's it. Look, see? It's not serious.
Hmm, pek inandırıcı gelmedi. Dinliyorum. Oo, oo, niye suratıma suratıma öksürüyor? Bu adamda sadece dudak ısırması var. Onu da kendi yapmış mı inanmak istemiyorum ama bu adam tertemiz. U V ışını değil de hiçbir şey. Bu adam koa hastası olabilir mi? Ha, bu adamda hiçbir şey yok ya. Ben bunu adamı içeri almak zorundayım. Temizlenmesi gerekiyor derken karantinada ne var?
Location verified.
The fuck?
Quarantine status unstable.
Ne yapacağım?
Incident detected.
Clear ne demek? Hiçbir fikrim yok ne oldu. Gel.
Don't make me wait.
Oo, oo, wow.
You don't need to check me. Just look in my eyes. I'm fine.
Hmm. Gözlerini neden kaçırıyorsun o zaman benden? Ha? Sırtında garip garip lekeler var ama bu zombi olduğun anlamına gelmiyor herhalde. Bakayım. Çatlaktı galiba bunlar. Virüslü nefes ne demek? Oo, tamam, böyle bir şey olsaydı anlardım herhalde. Nefes al bakayım. Yok, bunda bir sıkıntı yok. Geçebilirsin içeri. Öncelikle o gözlüğü çıkar. Hmm. Gözlerinde bir şey yok gibi gözüküyor. Üstünde başında bir şey var mı? Üstünde başında da bir şey yok. Kollarda, ellerde de yok.
You are in a quarantine zone.
İlk defa bu kadar temiz biri geldi lan.
Stay calm and wait for your turn.
Öksürmüyor bile.
Prepare your belongings for inspection.
Hiçbir iz yok. Bence bu daha şüpheli. Nasıl zombi saldırında bu halde buraya gelmiş bu?
Remove your outer clothing, hats, glasses, and
Tam bu tertemiz, bir de nefesine bakalım. O surat ifadesi ne öyle? <laughs> Niye böyle yapıyor bu? Tamam, geçebilirsin içeri. Bu kadar şey yapmana gerek yok. Hadi görüşürüz. Harold Morris. Virüslü nefes. Ağızda kan. Bu kim ya? Ben böyle birini almadım bile. Bagaj mı? Ha doğru, bagaj var bir de. Hayatta kalan kişinin zombi parçalarını kaçırmaya çalışırsa bertaraf zorunludur.
Please.
Açıyorum çantanı. Hmm. Ne iş bunlar? Ne sanıyorsun sen kendini, Negan mı sanıyorsun? Bir de dikenli sopa getirmiş buraya. Bir korum yumruğu sana şimdi. Şunların hepsine el koyuyorum.
You're robbing me! Why?
Bak seni tasfiyeye yollarım. Nabzına falan bakacağım senin. Tam sıcaklık normal.
Nefes alma. O da normal. İçeri girebilirsin. Az daha tasfiye yolluyordum adamı. Yüksek. Yani çok yüksek değil gibi. yüz otuz bir nabız <coughs> nasıl? Çok mu yüksek? yüz otuz bir nabız. Tamam, çok yüksek değil. Aşırı nabız değil. Öksürüp öksürüp de duruyor. Başka gördüğüm bir semptom yok. Tertemiz. Tamam, bunda bir sıkıntı yok. Bir de şeyine bakalım, nefesine. Tamam, bir sıkıntı yok. Geçebilirsin içeri. Hmm, yine kanlı bir ağız.
It's just allergies. I, I've had them since I was a kid.
Ağız kanatan belercom. God damn! Hasta, yüzde yüz hasta olacağım ben ya. Bu kadar yakınlaşmamam gerekiyor benim bunlara. Yapma şunu, yapma. Nabız. Oo! Karantina, yürü bakalım. Aynen aynen, hadi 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 yürü yürü yürü.
I swear.
Bir sonraki.
Move it!
Merhaba hanımefendi.
Please. I have children. They're waiting for me.
Bahanelerinizle bahanelerinizle ilgilenmiyorum hanımefendi. Kısa bir inceleme yapacağım. Bunda da bir sıkıntı yok. Nabız. Nabız da normal, girebilirsiniz. Hmm, tahliye başlatıyoruz. Önceden aldığım kişileri buradan gönderiyormuşum. Hmm. Millie Evans. Seçili belirti. Virüslü nefes. Virüslü nefes mi var bunda? Ben bunun kafasına sıkayım o zaman. <laughs> Red Truck ne? Buraya kadın mı yok? Tamam, bunu yolladım. Tamam, seni Blue Truck'a yolluyorum. Size kalmadı. Aa! Ulan gittim virüslü nefesli adamı yolladım ben. Geri alamıyor muyum yaptığım şeyi ben? Yapamıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum şu an. Hiçbir şey yapmama izin vermiyor. Gene mi savaş ya? Bu ne? Ha bir de tahliyeyle gidenleri şey mi ya? İzleyeceğim mi böyle? Ya izin şu zombileri ben mi vurmak zorundayım ya? Ben bu kadar kişi yollamadım bile. Niye bu kadar araba var? Vali yolladık sanki. Ne oldu? Araba mı bozuldu bir de? Allah'ım yarabbim ya. Hadi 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 yol, yola devam edin. Basitti.
And one of them is aggression. So they might attack you.
Buyurun.
I was bitten by, by a dog, not, not a zombie.
Hmm. Sıradaki. Hmm, çantanıza bakalım. Oo.
Please. I'm just... I'm just tired, not sick.
Hanımefendi bu ne? Lan bu ne?
You can't just take my stuff.
Nasıl alamazsın? M dört A bir getirebileceğini mi soruyorsun sen? Duyuyor musun sesleri? Yok, girebilirsin. Hmm, bu morarıklık galiba bir anlama gelmiyor. Sadece ısırılmış olduğu anlamına geliyor. Yok pardon, ısırılmış değil. Dayak yemiş bir şey olmuş işte, düşmüş. Morarıklıklar hiçbir anlama gelmiyor yani. Başka belirtisi var mı? Hmm, akciğerinde lekeler var. Ama hırıltılı nefes almıyor. Bunu bir, ben bir karantinaya alacağım bunu. Nabız nasıl? Nabız normal, ben bunu karantinaya alacağım. Hmm. Oo.
Please. I'm just...
Yok öyle, yok öyle iş, yok öyle, yok yok öyle iş, öyle iş yok.
I'm just tired, not sick.
Tamam, görünürde bir şey yok bu hanımefendinin. Nefes alıp vermesinde var mı? Yok. Nabız yok. Çantasını kapatıp gönderelim o zaman bunu. Buyurun hanımefendi. Ee, buyurun.
Move it!
Buyurun. Buyurun beyefendi.
You are in a quarantine zone.
I was helping others out there.
Stay calm and wait for your turn.
Look, no bites.
Prepare your belongings for inspection.
Hmm, no bites ha?
Remove your outer clothing.
Ona ben karar vereceğim dostum. Bir hiçbir ısırık çizik izi olmayanlar nasıl enfekte oluyor? Ben içeride çünkü yakaladım birkaç kişi öyle. Mesela akciğerinde bir şey yok. Nabız. Tamam, nabız da normal. Ben bunu içeriye yolluyorum. Görüşürüz beyefendi.
I won't let...
Bir tane daha çadır inşa edelim.
beş tane yakıt alalım. sekiz tane yemek alalım. Yakıttan biraz daha alalım. Tamam. Tam arabayı doldurdu. Oo, arabayı çok doldurdu. Oğlum yarısı yere döküldü. Allah kahretsin böyle iş. Yapma, yapma, yapma. İki tane benzin kaldı araba. Tableti kullanarak binalara enerji dağıt. Bağlan, bağlan, bağlan ve bağlan. Bağlan, bağlan. Tamam, güzel. Buyurun beyefendi.
I don't have any symptoms.
Is Christmas.
See?
I've made my wish upon that star.
Sıradaki... Oğlum bu gözlerine ne olmuş bu adamın?
You are in a quarantine zone.
Bir sıkıntı var gibi ama bilemedim. Karantinaya alacağım bunu da, içeri almayacağım direkt. Hiç de sıkıntısı yok ama yine de karantinaya almak zorundayım seni beyefendi.
I'll do anything. Just, just test
Don't make me
Beyefendi, beyefendi lütfen, lütfen.
me again.
Önlem ya. Niye öttü bu makine? Ah! Ya gene mi zombi saldırısı ya? Drone'u güçlendirebiliyor mu savaşmaya başlamadan önce? Ölmüş olabiliriz şu an. Şu an ölmüş olabiliriz. Şu an ölmüş olabiliriz. Şu an mahvolmuş olabilirim. Şu an bitmiş olabilirim. Ve hala gelmeye devam ediyorlar. Dur, şansım var, şansım.